Selam, ben Siyah Zetsu ve bugün efsane ötesi bir Boruto teorisiyle karşınızdayım. Başlık ve küçük resimden de konuyu anlamışsınızdır zaten, o yüzden hiç uzatmadan direkt videoya geçeyim.
Bu arada kanalın katıl butonunu an itibariyle aktif etmiş bulunuyorum. Eğer farklı ayrıcalıklara sahip olmak istiyorsanız katıl abonesi olmayı düşünebilirsiniz.
Bildiğiniz gibi bu iki karakter aylar önce seriye dahil oldular ve kesinlikle serinin güç dengesini alt üst edebilecek bir seviyedeler. Teoriye bağlamak için bu video ile alakalı güçlerinden kısaca bahsetmem şart. Mesela Daemon tamamen rakibinin öldürme arzusuyla aynı oranda güçlenmesini sağlayacak bir yeteneğe sahip. Basitçe anlatırsak rakibinin yaptığı her saldırıyı ona geri yansıtıyor. Bunun için tek şart elleriyle birisine dokunuyor olması. Saldırıyı yapan kişiye dokunmasına bile gerek yok. Elleri birisine dokunuyorken herhangi birisi tarafından saldırılırsa rakibin saldırıyı hayal etmesi, arzulaması bile Daemon'ın geri yansıtması için yeterli oluyor. Rakibin öldürme arzusu ne kadar güçlüyse yansıttığında verdiği hasar da o kadar artıyor tabii. Eida'ya geçersek, Senrigan isminde dünyada yaşanan veya yaşanmış her şeyi, yani geçmişi bile zaman mekan olay fark etmeksizin görebilmesini sağlayan bir dojutsuya sahip. Şimdi güçler kısaca böyle ve bu güçler tıpkı diğer cyborglara yaptığı gibi Amado tarafından bilimle modifiye edilerek aktarılmış falan. Peki bu güçler bilimle bile olsa oluşturabilecek güçler mi? Mesela Eida'nın herkesi etkileme yeteneği, vücuttaki feromonları harekete geçiren bir çeşit elektromanyetik dalgaların gönderilmesi gibi bir olay eklenerek açıklanabilir belki. Ya da Delta'nın kullandığı çoğu yeteneğinin bilimsel olarak nasıl çalıştığı anlatıldı zaten. Ama Eida'nın dojutsusuna ve Daemon'ın rakibin öldürme arzusunu yansıtma yeteneğine gelince bunlar bilimle bile yapılabilecek modifikasyonlar olabilir mi gerçekten? Cevap kısmına geçersek bence hayır. Özellikle Eida'nın her şeyi görme yeteneğinden başlayalım. Şimdi serideki bütün dojutsular, Byakugan, Sharingan, Rinnegan, Tenseigan, hatta Ishiki'nin dojutsusu bile tamamen Otsutsuki'lere ait veya onlardan gelen dojutsular. Yani herhangi bir dojutsu'nun Otsutsuki'den gelme oranı %100 iken neden Eida'nınki bir istisna olsun ki? Ya da istisna olduğunu varsayalım. Bilimsel olarak böyle bir yetenek oluşturmak mümkün değil. Yani mümkün de fizik kurallarıyla geçmişi nasıl görebileceğinizi açıklarsam Eida büyük ihtimalle serinin en hızlı karakteri olur. Ve Amado böyle bir yeteneği ona bahşedebiliyorsa kendisinin de onu başarmış olması lazım. Ki bu işin bir de görünmeden anlık olarak başka bir yerde yaşanan olayı bilincini seyahat ettirerek görme kısmı var. Yani bir nevi metafiziksel bir olay da olabilir. Böyleyse bilimsel olarak yapılabilecek bir başarım olamaz. Atıyorum Sharingan mesela ne yapıyor? Kinetik enerjiyi ve hareketin ivmelerini görerek rakibin saldırı yolunu tahmin etmesini sağlıyor. Bunu bilimle yapabilirsin. İşte gözlük takar, oraya rakibin hareketini analiz edip ivmesine göre tahminde bulunabilecek bir yapay zekayla hologram olarak yansıtırsın falan.
Ama Eida'nınki bambaşka bir şey. Uzun lafın kısası bu dojutsu da büyük ihtimalle tıpkı diğerleri gibi Otsutsuki'lerden geliyor arkadaşlar. Daemon'un yeteneğinin de aynı şekilde Otsutsuki'lerden geldiğini söylememe gerek yok herhalde. Sonuçta karşı tarafın saldırısını daha zihnindeyken nasıl öğrenebilirsin ki? Peki bu teoriye göre bu yetenekler hangi Otsutsuki'lerden geliyor? Şimdi Sasuke'nin Ishiki'nin Juubi'yi sakladığı boyuta girdiğinde gördüğü şu taş tabletleri hatırlarsınız. Solda Momoshiki ve Kinshiki, ortada Kaguya ve Ishiki, sağdaysa iki tane daha sembol var ama birileri bunları çatlatmış. Bu taşlar kırılmış çünkü 1. Kıran kişi sembollerinden hangi Otsutsuki olduklarının anlaşılmasını istemiyor. 2. Sasuke taşlara dokunduğunda o Otsutsuki'nin görüntüsü hologram olarak ortaya çıkıyordu ya. İşte kıran kişi bu taşlara dokunulup onların görüntüsünün de ortaya çıkmasını istemiyor. Bu taşların bilerek izleyicilere bu şekilde gösterildiği de oldukça açık bu arada. Yani gelecekte bir şekilde mutlaka konu bunlara bağlanacaktır. Peki şimdi sonuca gelirsek, elimizde iki tane kim olduğunu bilmediğimiz Otsutsuki, bir tane diğer tüm dojutsular gibi Otsutsuki'den geldiğine emin olduğumuz bir dojutsu ve bu dojutsu'nun şu ana kadar gördüklerimize ait olmadığı da kesin ve bir tane de bilimle yapılamayacak kadar farklı çalışan bir yetenek var. Yani Daemon ve Eida'nın yetenekleri bu iki Otsutsuki'ye ait olabilir. Belki de Amado bir şekilde o yetenekleri bu ikisine aktarmıştır. Sonuçta bu cyborglara bu yetenekleri verenin Amado olduğunu biliyoruz. Eida'nın onu öldürmek istemesinin sebebi de bu zaten. Ona bu yetenekleri verip aşkı yaşamasını engellemesi vesaire. Ayrıca şunu da belirteyim. Düşen gemideki koordinatları Amado bilerek Sasuke'nin oraya ulaşması için yerleştirmişti. Yani Amado da bu yerin konumunu biliyor ve belki de kendisi de bu taşları parçalamış olabilir. Eğer benim fikrimi soracak olursanız bu yeteneklerin o iki Otsutsuki'ye ait olması gerçekten mantıklı ve büyük ihtimalle konu buraya bağlanacak. Ve tahminimce bu teori kanaldaki Sarada'nın Mangekyo Sharingan teorisinden sonra en tutarlı ve en keyifli teoriydi. Bu arada bu teori bana da ait değil, yine yabancı forumlarda uzun zamandır dönen genel bir teori ve ben sadece size aktardım. Bakalım zamanla göreceğiz artık ve eğer bu teori tutarsa oldukça güzel olur. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi mutlaka yorumlarda belirtin. Ve video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, daha fazla böyle içerikten haberdar olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.